Herkese selamlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Territorial i.o oynayacağız. Önceden oyun oynamıştık ama onu hatırlamayanlar ve o videoyu izlemeyenler için bir daha oynayacağım. Siz bir harita seçiyorsunuz. Sonra play'e basıyorsunuz. Kendi isminizi falan koyuyorsunuz. Ben mesela şimdi İzmir'de doğacağım. Sonra ordularınızı ayarlıyorsunuz falan. Öyle, öyle bir oyun. Böyle büyüyorsunuz. Ben mesela şu an İzmir İmparatorluğu'yum. <laughs> Oyunu indirip benim tikimle oynamak isteyenler R'ye yazabilir. Daha yeni buldum. Çünkü oyunu uzun zamandır oynamıyordum. Şöyle. Weimar Cumhuriyeti gibi devletler yazıyor. Bayağı bir sürü devlet geliyor. Botlar bunlar. İstanbul benimdir birader. Güzel. İstanbul'un bizde. İstanbul benimdir. Güzel. Kıbrıs'a da çıkacağım. Bu kadar devletin arasında siz kazanmaya çalışıyorsunuz. Yine kazanamayacağımızı bildiğim için oynamak istemiyordum ama neyse oynayacağım. Van artık benim. Şurada benim. Şöyle bir şey yaptım. Şu an gerçekten Avrupa'da da. Anadolu'nun en büyük devletiyim. Bana yaklaşabilecek devlet yok. Bütün devletlere bir anda saldırsam ne olacak merak ettim. Bekledim. Bunları daha tanımıyorum. Artık tanıyorum. Aa, üzgünüm öldünüz. Galiba hızlı bir şekilde büyüyormuşuz. Öl. Evet, uzun zamandır video atmıyorum. Neden video atmadığımı sorgulamayın. Çünkü canım öyle istemiyor. Uzun zamandır video atmıyorum demem mantıksız çünkü video atıyorum. Ama çok atmıyorum. Bir dakika durduruyorum. Bir şey yok.
Nedense buraya atamıyorum lan. Neden? Gel buraya. Bu oda da benim. Tamam, buraya artık atabilirim. Şu ada benim. Galiba oyunu kazanıyorum. Ve çat. Oyunu kazandım. Böyle bir oyun. Şimdi biz lobby 2'ye gireceğiz ve başlıyorum. Burası korkunç. Amerika haritasında oynayalım. Bu ne? Deathmatch var, şey var, bundan var, bundan var. Buna girelim. Niye çıktın? Heh, oraya geldi biri, gel gel. Ay ay. Değiştiririm ki. Oy. Anladım da bunların herkes bunu seçiyor. 5 kişi var. Neyse bunu alalım. Neyse hiç kimse almadı. Neyse biz bunu... Oy. Ama yo çok kastı lan. Niye kasıyor? Şşş. Buraya. Afrika. Yanında bir yakınında bir devlet yok değil mi benim? Güzel. Bak çok güzel. Osmanlı Devleti, Timur. Oğlum Türklerle oynuyoruz. Oyun arada bozuluyor ya. Aha bir devlet yok ettik mesela. Çok iyi. Şimdi bizim Timur'la bir ilişki <laughs> almamız lazım ki Timur büyük bir devlet. Onu da al. Bot Anita ile bir daha savaşacağım. Timur dünyanın birincisi. Ya abi Timur varken nasıl oynayacağız ya? Timur iyidir o. Yenildi bu sefer. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Güzel bir ilerleme katletmişiz. Arap Yarımadası'nda Osmanlı Devleti de var. Oo. Ha.
Osmanlı var lan. Timur. Abicim. Saldırma bana. Bak buna saldır. Şu benim abi. Abi o benim. Yalnız Timur bayağı iyi ilerleyecek. Yalnız mesela şu an gidiyoruz, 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 gidiyoruz. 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 Güzel. Bot Lilova. Timur abi özür dilerim Timur abi. Timur. Abi Timur. Abi Timur. Abi Timursun sen. Abi Timursun. Abi özür dilerim abi. Bütün orduyu neye saldığımı farkındasınız değil mi? Abi Osmanlı da yok oldu. Çok büyük devletlerin arasındayım. Ona saldır. Ona saldır. Ne bileyim lan, birine saldır. Hayır, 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 ben Türk devletiyim. Türk'üm ben. Hangi insafsız Timur bana saldırdı? Evet, insafsız bir kişi. İşte bu yüzden böyle haritalar oynamayı çok seviyorum. Aha, çok güzel. Güzel, ben buradan direkt büyüyorum. Şu an birinci kim? Benim. Beni geçemeyecekler. Başka şey devlet var mı bilmiyorum. Diğerlerinin hepsi bot zaten bunlar. Yani botlardan başka devlet var mı? Bot yazmayan bir devlet arıyorum şu an. Tek mi oynuyorum onu da bilmem ki.
Bire gir bire. Galiba tek oynuyor. Birazcık fazlacık bir orduyla sana gireceğim, sana da gireceğim, sana da gireceğim. Hepiniz yok oldunuz. Sen de gel. Vay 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 vay. 7000'lik bir ordu geliyor lan. 39 binlik ne yapacaksın? Danimarka. Ben yeşilleri öldürmeyi iyi bilirim. 4000'lik şu oraya. Şuraya bir götür. Şuraya bir gel. Ne oluyor lan orada? Hadi lan. Hadi oğlum biz birinciyiz la. Tek oynamıyorum abi herhalde. Dünyaya bir bakayım ben. Tek oynuyorsam öğreneyim. Yani tek oynamıyorsam güzel. Tek oynuyorum. <laughs> Beyler tek oynuyorum. Net tek oynuyorum galiba. Galiba tek oynuyoruz. 5 kere dedim aynı şeyi ya. Okay, ne yapacağım şimdi? Bizimkilere para verebiliyormuşum. Asker. Asker. Asker, asker, asker. Uy. Lan. Kime saldırıyorsun sen? Siz kime saldırıyorsunuz birader? He? 53 bini sana bak. Şuraya da bir. Buraya hatta bekle bekle. Bekle geldim geldim. Bekle bir ordum toparlansın dur. Aha. Bak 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 bak. Nereden saldırıyorlar lan bana? Ya he? Yok öyle. Bak şuradan bir saldırı yiyorum. Şuradan da bir saldırı yiyorum. Fuck. What the fuck? What the fuck? Ne olacak şimdi? Bak iyi izle bak şimdi. Şuraya bir saldırı. Şuradan bir saldırı yiyoruz. Tamam dur bak şimdi. Bekle bekle dur bekle. Bekle bekle bir dur lan. Allah. Allah. Yeter lan.
Bak şuradaki adaletsiz bir devlet var. Şunu da bir alın. Oğlum. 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 Oğlum o ne? Ne yapıyor lan bu devlet? Abi <laughs> botlara da yenilme yani. Yani bu ne ya? Bota da yenilmeyeyim yani. Beyler. Devletin harikalığı. <gasps> Abi. Bota yenileceğiz. Harbi yeniliyorum. Harbiden. Bottan daha kötü oynuyormuşum ben. Çık abi, ben böyle oyun oynamayayım ben ya. Ben bu oyunu oynamayayım birader, bu ne ya? Bota yenildim lan, bota bota. Bot. Abi. Bota yenildim lan, bota bota. Bota yenildim, buna bota. Birader zor oynamıyorum. Çok kolay oynasam zaten direkt yenilirim. Bota yenildim lan, bota bota bot bot. Yenildiğim oyun bot. Bota yenilmek ne mantık, çok mantıksız abi, bota yenildim ya. İzleyin şunu ya, ben bir daha bu oyunu oynamam ya. Gir bir tanesine, kırmızıymışım, güzel. 5 daha zor oynarım şimdi bak. Bekliyorum, gel büyü. Bak Bonamana bir gir. Sonra bir düzel. Gir abi Bonamana. Şşt. Şşt, gir Bonamana. Gir oğlum Bonamana. Bonamana gir Bonamana. Gir oğlum şuna. Hiç kimse beni dinlemiyor ki. İşte <laughs> böyle oyun. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.